Bu ne? Bunun şeyi yok. Öttürme şeyi yok.
O diğer türlü ötüyor. Göster onu da. Nasıl öttüğünü gösterir misin? O diğer türlü ötüyor. Ağızla değil de. Öttüremedin yine. Getir ben öttüreyim, ver.
Çünkü öttürme şeyi yok. Öttürme şeyi yok.
Şöyle. Böyle öttürüyorsun. Göster hadi.
Aa, puzzle geleyim.
Elif puzzle'la ne işin var ya?
Puzzle. Alayım ben puzzle. Alayım. Ben şu, şu, şu puzzle'ları alacağım. Şimdi bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Yaparım diye alıyorum. Aa! Şeyim düştü. Sakın makinesinin şeyiymiş. Neyse. Wow, çok güzel oldu. Anne. Anne. Video çekiyor musun? Hı? Anne konuşsana. Anne konuş.
Ne diyorsun Elif?
Niye konuşmuyor?
Canım istemiyor konuşmak. Başım ağrıyor çok.
Ama ben şunları alıyorum. Bir tane şöyle. Şöyle. Şunları taşıyayım. Ah. Kolay.
Diğer kutuyu da koysaydın ya üstüne.
Diğer kutuyu durma. Ama öyle çok ağır olunca ben taşıyamıyorum. O yüzden böyle. Şunları çekelim bir kenara. Çekelim bunları. Şimdi ben hızlı bardaklarla unicorn'u şey yapacağım. Bunu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar, bunu ezberlemişim gene. Böyle.
Görmedik ki.
Gördün.
Görmedim.
Gördün.
Hani? Ben hiçbir şey görmedim. Sen bir şey göstermedin. O, o şekilde göremiyorum ki. Sen yüzünü bana dön.
Hı, şimdi gördüm tavşan. Tavşan puzzle.
Evet.
Diğerleri nerede?
Onu oraya takın.
Hani başka nasıl puzzle'ların var? Getir bakayım.
İşte bu, bu, bu ayılı puzzle var.
Hmm, çok güzelmiş.
Evet, çok beğendim bunu. Bunu istemek istiyorum yani. Bir de Hello Kitty'li var. Çok güzel, çok tatlı.
Göremiyorum. Ne bunun adı?
Hello Kitty.
Hello Kitty.
Hello Kitty. Evet, Hello Kitty. Başka başka. Kelebek var. Bak. Bak.
Bu ne?
Kelebek.
Aa, hmm, bir de kelebek mi vardı?
Yüzü, ağzı, e, antenleri, e, e, bacakları, e,
Hı. Hı. Sen aynı ona benziyorsun ha. Bir tek kanatların eksik bak.
kol
O da sarı, sen de sarısın. Getir göster bak. Hmm. Bak o da sarı, sen de sarısın.
var mı benim?
Onun da yanakları böyle pembiş pembiş buraları. Seninkiler de öyle oluyor.
Başka başka.
Boşko boşko. Bu ne ya? Ben bunu tanımıyorum. Bu kim?
Ee, e, sincap.
Hmm.
Elinde de fıstık var.
Tamam, elinde neden fıstık var?
Çünkü acıktığı için. Annem nam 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 nam.
Hmm. Sincaplar ne yer peki?
Em, fıstık.
Başka?
Marul.
Sincap marul mu yer Elif? Tavşan mı o? Fındık yer, ceviz yer, fıstık yer.
Bir de bu var.
Sincaplar.
Çok tatlı.
Bu neymiş?
Ben bunları hepsini tamamlıyorum.
Hmm. Bu resimdeki kim?
Ee, aslan, bir tane aslan. Bunu tanımıyorum. Bu uğur böceği, bu da bu da su şeyi.
Hı.
Hmm, balinası.
Hı.
Bu da bu da kaplan.
Hı.
Arkasında bir sürü var bak. Bunları tamamlıyorum böyle.
Evet.
Bu ne?
Nasıl tamamlıyorsun?
Sen söyle.
Önce sayıp sonra tamamlıyorsun değil mi? Aferin sana.
Ben bu ve...
Tamam hadi sen bay bay yap.
Hayır.
Ben gidiyorum.
Hayır ya, hayır. Hayır, gitme. Gitme.
Tamam sonra yine çekeriz, tamam mı?
Ya ama ya gitme. Ya da da da
Peki tamam o zaman hadi. O zaman puzzle'ları boz. Sen puzzle yap, ben de çekeyim o zaman. Hadi.
Tamam.
Çok heyecanlıyım ya anne.
Hadi. Tamam.
Çok heyecanlıyım. İyi ki yapmışsın bunu.
Tamam.
Yay!
Hadi anneciğim.
Tamam. Em, ben hangisini yapsam? Ah buldum Hello Kitty'yi.
Hadi. Hello Kitty yapma ya. Hep onu yapıyorsun zaten ya.
Hello Kitty.
Başka bilmediğin bir tane puzzle alır mısın eline? Bence kelebeği yap.
Hayır.
O daha güzel.
Kelebekler zor.
Hem o sana çok benziyor.
Zor. Zor ama.
Ama o sana çok benziyor.
Zor.
Arkadaşın gibi.
Zor ama.
Ama sen arkanı dönersen ben nasıl göreceğim peki puzzle'ı?
Bak bir tane burası. Burası var. Çok güzel. Oy.
Tamam hadi çevir şu parçaları.
Kuşun götü.
Parçaları çevirir misin?
Parçalarım.
Kuşun poposu.
Kuşun poposu ne?
Popo.
O popo ne? Popo mu?
Kaba kaba konuşma Elif hadi.
Hı. Bir tane de bunu.
Tamam gösterme tek tek parçalarını. Parçalarını çevir öyle görelim. Sen yapınca göreceğiz parçalarını. Dışarı köpekler avlıyor.
Niye?
Ne bileyim.
Mama mı istiyor?
Olabilir.
Olabilir. Ama boş ver sen köpeği. Aman boş ver. Köpeği. Bırak köpeği diye. Havlamasın. Bırakmazsan hala havlar. Sus o yüzden. Böyle. Hop. Hop. Şimdi tamamladım parçalarımı.
Tamam al kartonu önüne şimdi hadi.
Ama onları da ben yapacağım.
Tamam onları sonra yaparsın. Şimdi önce bunu yap hadi.
Hmm. Şimdi bunu ters çeviriyorsun. Tok tokaya takamazsın.
Tamam hadi tak bakalım.
Hello Kitty'nin tokayı ters oluyor çünkü. Ters olunca da yapılmıyor. Hop taktım. Şimdi ben bunu takacağım. Mavinin şeyi. Ay birazcık bitirdim. <coughs> Balon, balon, balon.
Yavaş.
<coughs> Konuşamıyorum ya.
Boğazın kurumuştur.
Şimdi ben bunu balon, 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 balon. Şimdi burası az kaldı.
Tabii ki de Hello Kitty'nin yüzü. Hello Kitty'nin yüzü. Değil mi?
Evet.
Hello Kitty diye Hello Kitty yazı yazıyor. Burası bunun. Çok güzel olacak. Değil mi?
Evet.
Oturmuyor, zıplıyor böyle ayaküstü.
Bitti mi?
Evet. Bitti.
Aferin sana.
Şimdi, şimdi ötekini yapacağım.
Hadi ama ben gidiyorum.
Ötekini.
Sonra yaparsın onu da. Hadi ama ben artık gidiyorum. Bay bay yap.
Tamam.
Hadi bay bay yap. Gelir misin buraya? Hadi bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye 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 bye. Ama ama bye bye. Bye bye.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Bye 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 bye. Ama ama bye bye.
Hoşça kalın Elif Hira.
Bye bye.
Hoşça kal.